Şanlıurfa'da bir tırda otuz bir kilo sekiz yüz elli gram eroin ele geçirildi, bir şüpheli gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü narkotik ekipleri uyuşturucu kullanımı ve satışıyla mücadele çalışmaları kapsamında durumundan şüphelendikleri bir tırı Şanlıurfa Gaziantep otoyolunda durdurdu. Tırda dedektör köpekle yapılan aramada altmış iki pakette otuz bir kilo sekiz yüz elli gram eroin ele geçirildi. Ekipler uyuşturucu ticareti yapma suçundan bir şüpheliyi gözaltına aldı. Gaziantep'in Şahinbey ilçesindeki bir samanlıkta ise bir kilo yüz elli gram sentetik uyuşturucu bulundu. Bir zanlı tutuklandı. İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Küçük Kızılhisar Mahallesi'nde yaşayan M E'nin uyuşturucu sattığı bilgisi üzerine harekete geçti. Ekiplerin mahalledeki bir samanlıkta yaptığı aramada bir kilo yüz elli gram sentetik uyuşturucu ve uyuşturucu kullanma aparatıyla suçtan elde edildiği değerlendirilen bir miktar para ele geçirildi. Jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlı çıkarıldı, hakimlikçe tutuklandı.